Gizli Görevler Merkezi dünyamızı iç ve dış tehlikelerden korumak için kuruldu. Arkadaşlar, unutmayın. Akıl, iyiliğin elinde büyük bir nimet, kötülüğün elinde ise felakettir. Bilim Kahramanları programı bundan tam 20 yıl önce başladı. İnsanlığa faydalı olacak araştırma ve buluşlar yapmakta amacımız. Bunun yanı sıra ülkemizi savunmak için de bazı projeler geliştirdik. Program kapsamında çalışmayı düşündüğümüz gençlere testler yapıldı. İçlerinden hem farklı düşünebilen hem de çok zeki olan 4 genci seçtik. Onlara yeteneklerine göre eğitim verdik ve projelerini geliştirmelerini sağladık. Bugün herkesin kahramanları haline gelen bilim kahramanları işte böylece doğmuş oldu. Sadece ormanlarımızın değil, bir ağacımızın dahi yok olmasına göz yumamayız.
Efsane Takım 7 Ekim'de sinemalarda.